Evet değerli kardeşlerimiz, şu an Zanzibar'dayız. bin sekiz yüz seksen bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Türkiye'den buraya Hacı Yusuf isminde Sakarya'dan bir vatandaşımız geliyor. Burada e, üç tane hanımla evleniyor. Burada kalıyor. E, burada mango ağacı daha güzel nasıl yetiştirilir? Mangodan daha güzel verim nasıl alınır? Burada mango ağaçları dikiyor ve geliştiriyor. E, Tanzanya'da kalıyor. Ve kendisinin burada e, torunları var. Şu an onun yapmış olduğu e, caminin yerine, e, caminin adını da Sakarya Camisi diye isimlendiriyor. Çünkü kendisi Sakarya'dan gelmiş buraya. Sakaryalı bir vatandaşmış. E, onun şu an e, sülalesi burada devam ediyor. Türk sülalesi diye, e, Türk kabilesi diye tanınıyorlar. Şu an bu yaptırmış olduğu eski mescid yıkılıyor. Yerine başka bir mescid yapılıyor yine aynı isimde. Ve e, inşallah bu aileyi de başka bir zaman tekrar buraya geleceğiz. Onlarla buluşacağız. Onlardan e, inşallah tarihi bilgileri, buradaki e, yaşayan bu Türk ailesiyle ilgili bilgileri de inşallah alacağız. Böyle şu an e, mescide doğru devam edelim. Görelim bakalım nasıl bir mescitmiş. Biz de ilk defa buraya yeni geliyoruz. E, biz de sizler gibi e, merakla e, göreceğiz şimdi. Abdullah ahsen inşallah. Halli yatıyor. Abdullah halli yatıyor. Nadi.
Abu.
Ha, maşallah. Burada hemen bir su gördük. Bizim şu an Tanzanya'da en çok yapmış olduğumuz çalışmalardan birisi su kuyuları açmak. Ee, her caminin yanına bir su kuyu açmaya çalışıyoruz. Ee, veya camileri kuyusuyla birlikte yapmaya çalışıyoruz. İşte bizim ecdadımız da maşallah bakın elleriyle bu kuyuyu açmışlar, eşmişler, suya ulaşmışlar. Bu arkadaş gördüğünüz gibi suyu bu bidonları göndererek bu bidonları göndererek buradan suyunu alıyor. Çakua. <laughs> Nataka maji ha?
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari.
Huu ni msikiti? Huu ni msikiti?
What name this masjid?
Mm.
Msikiti unaitwaje?
What name is masjid?
Msikiti.
Eh.
Masjid what? You don't know.
Jina la msikiti? Unaitwa msikiti gani?
نعم نشوف الآن إن شاء الله.
Hauna jina.
Aha.
Aa, Çerkesi. Öyle şey, öyle. Ee, yani şu an ismini okumaya çalışıyoruz. Ben buraya dediğim gibi ilk defa geliyorum.
Sak
Sakarya Mescidi denmişti ama El Mescidu
Hiyo hili ndio ndio ilokuweko hapa na
Şerkesi.
Şarkası.
kaburi lake liko liko pale mbele pale.
Aha. Anladığım kadarıyla burada Sakarya değil, herhalde yanlış bilgilendirildik.
Hili ndio eneo ambalo yeye akimiliki hapa, nyumba yake ilikuweko huko.
O aileye ulaştığımız zaman daha iyi anlayacağız. O neticeyi alacağız. Başka zamanları inşallah o, o e, bilgileri e, mutlaka e, ulaşacağız. O aileye ulaşacağız ve daha doğru bilgileri alacağız. Anladığım kadarıyla burada Arapça olarak El Mescidu Şerkesi, yani Çerkez Mescidi bildiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla.
Here you go.
Mescidi Çerkez.
Yeah, that's what I'm telling you.
Aa, not Sakarya, Çerkez.
Sharka, yeah. Sharka, Sharkasia.
Onlar bize bunu anlatmaya çalıştıklarında ben de ha demiştim, Sakarya Mescidi. Onlar da evet Sakarya Mescidi demiştiler. Tabi bilmiyorlar adamlar. Ama anladığım kadarıyla e, Çerkez Mescidi e, inşallah galiba burada da bir Çerkez aileye rastlayacağız. E, tabi Tanzanyalı olmuşlar. Onları ileride göreceğiz. E, şuraya bakıyorum şu ne diye. Mahada.
Sitting bench.
Aha maşallah. Oturmak içinmiş. Bakın ne güzel.
Aiwa.
Evet.
Na hichi kisima historia ni yeye huyo mzee.
Şurada tuvaletler var. Ee, burası e, evlerin az olduğu bir köy.
Kaburi lake liko hapa mbele.
Aha. Ee, can I open the masjid?
Wema.
Hawaii.
Uko wazi.
Ha, bismillah. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Mescide giriyoruz. Evet. Bütün Tanzanya'daki normal tabi bir hal. Mescid biraz bakımsız kalmış. Ee, tabii şu an o aile Zanzibar'ın merkezinde yaşıyor ee, galiba. Onları da bulacağız. Biz şu an uzak bir bölgede e, bir bölgeye geldik. Yağmur vardı, çamurlu yollarda arabayla biraz zorlanarak girdik. Ee, camiyi görüyorsunuz. Dediğimiz gibi cami, asıl cami yıkılıyor. Bu camiyi aynı isim adı altında yaptırıyorlar. Ee, şu caminin şu halini görünce İnşallah şöyle bir niyetimiz oluşuyor şu an için. Şu camiyi daha güzel bir hale getirmek, daha güzel bir şekil vermek, şuraya inşallah güzel bir halı döşemek ve e, bu Osmanlı yadigarı, bu tarihi eseri e, özüne uygun hale getirmek için inşallah çalışmalar yapacağız. Tabii bu e, sizin gayretleriniz oluyor. Vatandaşlarımızın yardımıyla oluyor. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkürler.